Başarılı bulmuştun. İzleme şansın var mı acaba?
Barbara 11. ayını kutlamış. Do you wanna lick me demiş Eylül.
İşi falan boş ver, az squat çalış abi. Oğlum ne gerek var? Onun hilesi var bak. Şu an mesela götüm yok ya benim. Bak bekle.
Artık var.
Bak şu an yok ya bak. Hareketi izleyin. Bu abi. Artık var.
Ferit yine yok ya.
Bak, bak, hayır, bak, Sami bak.
Vallahi yok yani.
Bura böyle diye Sami bak. Satıcı Ferit 31 31.
Buna da kalkma be.
Buna da kalkma be. Tak tak buraya.
Kesin öleceğiz bu arada.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're
Kanka nasıl alamadım o 1v1'leri ya? Lan %100 alacağım roundlar hep ya.
Kanka abi o çıkış bak şu an yayında gösteriyorum çıkışını.
Baba izle gitsin ya. Baba ben dediğim gibi hatırlıyorum ya. Bak tahmin etmeyin. Bakma.
Bakma. Pardon şarkıyı biliyorum ben. Salladım şu an tamam.
Deli Mert 3 lira atmış, demiş ki <laughs> abi ilanı aşk etmek istiyorum. Rica etsem kameranı büyütüp
Çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B son kararım.
Atmosferin... Dur bakayım.
Kenan'ın gülüşü.
Karbon ben seni alacağım ya. Sen alfaysan ben deliyim. Harbi mi diyorsun?
Kırmızı olmuş olabilir.
Amını kullanıyor o yüzden gözlerimi öyle sürüyorum böyle pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce ananın amına sonra burama sürüyorum. O yüzden kırmızı kırmızı oluyor. Bir pis bir anın amı varsa. Orospu çocuğu yazıyor bir de yayının başından beri aynı adam yazıyor.
Baba ne yapıyorsun ya?
Yok yok öyle. Baştan alacağım orayı.
Şampuan kaçtığı için gözüm kırmızı olmuş olabilir.
Ananın amını kullanıyor o yüzden gözlerimi öyle sürüyorum böyle pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce ananın amına sonra burama sürüyorum o yüzden kırmızı kırmızı oluyor. Bir pis bir anın amı varsa.
Orospu çocuğu yazıyor bir de yayının başından beri aynı adam yazıyor.
Ne? Baba neyi bıdıt bıdıt ya. Yok yok öyle yapma öyle. Bak. Mal mısın oğlum sen? Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlık atacaktım. Anasını siktim makinanın. <laughs> Bilgisayarım kastı nasıl yaptıysa amına koyayım. Yanlışlıkla yapmış. Anasını siktim. Pırırt yaptı ya bir de. <laughs> Çocuk hasta ya.
Hayır, adamın normal bir soru sorması değil. Fatih sen olayı yakalayamamışsın gene. Adamın yayının başından beri yaklaşık 15 dakikadır aynı soruyu spamlemesi. Ya ben açıklıyorum. Sürekli açıklıyorum. Bak ondan önce 4 kere açıkladım. Arkadaşlar duşa girdim. O yüzden yeni duş aldım. Gözüme şampuan kaçmıştır. O yüzden kırmızıdır diye açıklıyorum. Tekrar tekrar soruyor adam ya. Pişliğine yapıyor yani.
Ne var yani, gel şuraya akı ben seni
Yatar fırlatayım yana, en sevdiğim şeydir.
Onun canı bunu istedi bak.
Tamam, çok iyi ya.
Beni sikin.
Geldim ama.
Yetişmeye çalışacak.
Salarsın be. Tamam, yapmayın.
Metin sattım. Direkt sattım.
Abi ölmedi.
Yavaş yavaş yavaş.
Bak bak bak.
Altılar altılar. Kaysa
Oha, ne yapıyorsun?
Oğlum öyle mi yani?
Tam öyleyim ha.
Hadi lan amına koydum. Gel gel bak ne yazmış, gel gel.
Kerem Cem 9. ayın kutlu olsun.
Kemal Sins rahmetli dedemin sevdiğim bir sözü var. Eşeğin yorgunluğu da
Onu bir daha alsana.
Hadi lan amına koydum. Gel gel bak ne yazmış, gel gel.
Kerem Cem 9. ayın kutlu olsun.
Kemal Sins 3 TL. Kemal'im rahmetli dedemin sevdiğim bir sözü vardı. Eşeğin yorgunluğu dam, adamın yorgunluğunu am alır. Doğru oldu. Niye öyle şey oldu ya? Yanlış mı? Çamı sulamadan ama dayı alamadan. Allah rahmet eylesin.
Sabırlık yapsana harbiden Ferit.
Gökte ne var? Yarrak.
Evet, Bolivar'ı çekiyorum. Koşuyorum. Bak koşuşa bakalım.
Oğlum bu çocuk güzel yapıyor ha. Şşş,
Güzel güzel.
Bu çocuğu almadık mı işe ya?
Oh yeah.
Vallahi güzeldi.
Bu çocuğu alalım ya. Çağrı.
Buna bir ulaş Çağrı.
Çocukla bir İletişime ne diye ulaşmıştın sen?
Ben buna ulaşmıştım abi çocuğa.
Benim funny moments'ları da mı sen yaptıracaksın?
Videonu izlemesinde.
Benim kanalı sana devredeyim.
Hayır.
Okan tam olsun ya.
Hayır. Niye ulaşmıştım? Şöyle neden ulaşmıştım. Senin izlemeni atabilir miyim kanalıma diye izin almak için ulaşmıştım.
Çağrı. Şey yapsana. Şey Sentüre. Yazsana Çağrı'ya. Discord. Ha?
Çok güzel. Çok iyi.
Oğlum efsane bir funny moments geliyor. Yarın. Gelsin mi şimdi bir izlesek mi ya? Utefan.